Merhaba arkadaşlar, Örgü Yuvası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgüyle geldim. Şöyle örgümü göstermek istiyorum sizlere. Yeleklere mükemmel yakışacak bir örgü modeli. Birlikte yapalım. İpim krem rengi ip seçtim. Tığ numaram da bu şekilde numara iki, bir nokta yetmiş beş milim. Hemen örgümüze başlayalım. Öncelikle şöyle söyleyeyim, zincirinizi yapacağınız projeye göre arttırabilir ve azaltabilirsiniz. Ben size bu kadarını anlatacağım. Arttırmak da artık sizlerin elinde. Öncelikle bize yetecek kadar bir miktar zincirimizi çekelim. Bir miktar bana yetecek kadar zincirimi çektim. Şimdi burada ipimizi alıyoruz. İlmeklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye ipimizi alarak bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir ilmek atlıyoruz. İkinci ilmeğe böyle bir kutucuk yapacağız. Bir zincir, bir ilmek atlıyoruz. İkincisine bir kutucuk yapıyoruz. Bir zincir, birincisine değil ikincisine bu şekilde kutucuklarımızı yapacağız. Arada bir zincir, bir ilmek atlıyoruz ikincisine. Böyle kutucuklarımıza devam edeceğiz. Bakın şu üç model için bize toplamda yirmi altı tane kutucuk yeterli olacak. Bu şekilde kutucuklarımı yaptım. Birer zincir arayla son kutucuğu da yine bakın bir ilmek atlıyorum ve bu şekilde yirmi altı tane kutucuğu tamamladım. Biraz zincirim arttı, önemli değil. Şimdi ikinci sıramızda bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. İpimi aldım. Bakın hemen diğer kutucuğun tepesine bu şekilde batarak bir trabzan yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum.
Bir kutucuk daha yapıyorum. İki tane kutucuğumuz oldu burada. Evet, iki tane kutucuktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Şimdi bir, iki, üç kutucuk sayacağız. Bakın, battığımız yeri saymıyoruz. bir, iki, üç. Şu tepeye ipimizi alıp trabzanın tepesine fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi içinden çıkarıyorum ve bu şekilde bağlıyorum. Bakın. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde bakın burada bir, iki, üç tane kutucuk bıraktık. Buradan da bir, iki, üçün hemen yanındakinin tepesine batarak ipimizi alıyoruz ve bu şekilde bir trabzan yapıyoruz. Bakın arada bir, iki, üç, ortaya fıstık, bir, iki, üç. Burada da kutucuk yapacağız. Bir zincir, diğer trabzanın tepesine bir zincir, yine trabzanın tepesine battım. Bakın bu şekilde gerçekten yapımı da çok kolay. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi aldım. Yine bir, iki, üçün tepesine bakın. bir, iki, üç tane boşluk bırakıyoruz. Trabzanın tepesine fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Siz daha fazla da dolayabilirsiniz. Birlikte çektim. Bu şekilde bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrardan sayıyoruz. bir, iki, üçün yanından tepeye aynı şekilde bir trabzan yaptım. Bir zincir, bir tane daha, iki kutucuk oldu. Bir tane daha, üçüncü. Üç kutucuk yapmış olduk. Modelimizi iki tane böyle kurduk. Şimdi devam ediyoruz.
Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine buradan kutucuk sayalım. bir, iki, üç. üç boşluğun hemen tepesinden yine fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birlikte çekiyorum ve bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine sayıyoruz. bir, iki, üçün tepesine bakın. Buraya bir tane trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir tane daha trabzanımı yaptım. İkinci bakın bir zincir. Burada dönüşte beş zincirimiz vardı. Arada bir tane bırakıp tepesine batarak kenar kutucuğumuzu da oluşturduk. Aynı buradaki gibi. İkinci sıramızı da bu şekilde ördük. Üçüncü sıramıza dönerken bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. üç zincirden sonra ipimizi alıyoruz. Bakın ilk kutucuğun içine bu şekilde bir tane trabzan yapıyorum. Tepesine bir batıyorum. Kutucuğun içine bir batıyorum ve tepeye bir tane trabzan yapıyorum. Boşluk bırakmadan dört tane trabzan yaptım. Zincirle beraber beş sayıyoruz. Şimdi tekrardan devam edeceğiz. üç tane zincirimizi çekelim. Ve burada yaptığımız fıstığı görüyorsunuz. Bakın buraya hemen yanından şöyle batarak, bakın şöyle göstereyim. İp almadan bir sık iğne yaptım. Bir tane fıstığın içine sık iğne, yine bir tane yandan şöyle zincirin içine batarak üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada kutucuğun tepesine bir trabzan, içine bir trabzan, yine tepesine bir trabzan, beş tane trabzanımızı arada öreceğiz. Bakın böyle. Şimdi tekrardan üç zincir, iki, üç, yine geldik fıstığın tepesine. Bakın hemen şu kısmından batarak bir sık iğne yapıyoruz. Bir fıstığın tepesine batarak sık iğne yapıyoruz. Bir de yanındakine batarak yine üç tane sık iğnemi tamamladım. bir, iki, üç zincir. Burada yine arada beş tane trabzan yapacağız. Böyle sıramızı sona götürelim. Örgümün son sırasına geldim. dört tane trabzanımı yaptım. Burada da yine bir tane trabzanımı zincire bağlayarak ördüm. bir, iki, üç dönüşümüzü yapıyoruz. Birinci ilmekten değil, ikinci ilmekten yine burada beş tane trabzanımızı yapacağız. Bakın zincirle beraber üç, dört ve beş. Yine burada bir, iki, üç zincir. Buradaki üç sık iğnemizi yine sık iğne olarak öreceğiz. Bakın bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir. Tekrar beş tane trabzanımızı yapıyoruz. üç, dört ve beş. Tekrar bir, iki, üç zincir. Burada üç tane sık iğnemiz var. İp almadan yine bunları sık iğne olarak yapıyoruz. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, bu şekilde sıramı tamamladım. Yavaş yavaş modelimiz ortaya çıktı. Burada da beş tane haroşamı yaptım. İki sıra beşerli haroşamız oluşuyor burada. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Bir ilmek atlıyorum. Bir tane kutucuk yapıyorum. Kutucuğumu yaptım. Bakın arada bir ilmek atladım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine bir ilmek atlıyorum. Bir kutucuk daha yapıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl ilk başta fıstığımızı yaparken beş zincir çekmiştik. Burada da beş zincirimizi çekiyoruz. Şurada bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. Hemen ortadakine batarak bir fıstık daha yapacağız. iki, üç dört, beş ve altı. altı defa doladım. Bir kere çektim. Zincirle bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Bakın burada trabzanımız var. Bunlara kutucuk yapacağız artık. Buraya bir trabzan yaptım. Bir zincirle bağladım. Bakın bir tane atlıyorum. Bir tane kutucuk, bir zincir, bir tane atlıyorum. Bir kutucuk yine. İki tane kutucuk oldu tepede. bir, iki, üç, dört, beş. İpimizi alıyoruz. Hemen burada bakın sık iğne ortaya gelen yere bir tane fıstık yapacağız. iki, üç, dört, beş ve altı. Topladım. Bir kere de bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine burada aynı şekilde sıra sonuna kadar modelimize devam edelim. Evet, son olarak bir zincir çektim. Zincirin tepesine batarak trabzanın tepesindeki iki sıra kutucuğumu yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ikinci sıra modelimizi nasıl kuracağız onu göstereceğim. Bir sıra modelimizi tamamlattım. Gördüğünüz gibi gerçekten yeleklere çok yakışabilecek bir örgü modeli. Sizler de bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Bu şekilde bakın yine kutucuk olarak beş zincir çektikten sonra ilk kutucuğun tepesine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan. Burada yine iki tane kutucuğumu yaptım. Şimdi burada beş tane zincir çekiyorduk. Bakın bir zincir çektim. Bir ilmek atladım. İkinci ilmeğe zincirin içine. Bakın dilerseniz böyle de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa ama böyle dediğim gibi yaparsanız daha güzel duracak. Böyle bir kutucuk buraya yaptım. Bir zincir. Bakın bir tane atladım. Bir kutucuk buraya yaptım. Bir zincir. Burada fıstığın tepesine bir kutucuk yapıyoruz. Bakın bir zincir, bir tane atlıyoruz. Zincirin içine bir kutucuk, bir zincir. Bu şekilde Yine aynı sayılarda kutucuklarımızı yapıyoruz. Bakın şurada iki modelin arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutucuk var. Burada da sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdiki çekeceğim zincirle şu tepeye battığım zaman altı olacak. Yani arada altı tane kutucuk yapmamız gerekiyor. Şimdi tekrar bir zincir devam ediyoruz. Tepesine battım, bir zincir. Yine kutucuğumu yaptım. Bir zincir. Bakın bir tane atladım. Bir tane kutucuk yaptım. Bir zincir. Yine bir tane atladım. Bir kutucuk, bir zincir, fıstığın tepesine bir kutucuk. Yani bu yaptığımız kutucuklar şu alttakilerle eşit olacak. Evet, sıramın sonuna geldim. Yine bir zincirle burada kutucuğumu yapacağım. Şimdi dönüşte bir, iki, üç, ikinci sıra modelimizi kuracağız. Bakın bir sıra böyle tamamlandı. İkinci sıranın da dibini kurduk. Şimdi ikinci sıra modelimizi kurmayı öğreteceğim burada. Ondan sonrasını artık sizler gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bakın yine burada trabzanlarımı yapıyorum. beş tane olacak şekilde. Zincirle beraber dört, bir de bu tepeye battım beş. Şimdi biz burada ne yapmıştık? Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimizi çekiyoruz. Bakın zaten fıstığın hizası belli. Artık birbirini takip edecek. Hemen tepesindeki, şöyle yakından göstereyim. Tepesine batarak fıstıklarımız aynı hizada olacak. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı defa sardım, topladım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine burada aynı trabzanların hizasında, artık saymanıza bile gerek yok. Hizasında beş tane trabzan yapacağım. Bir kutucuğun içine, bir tepesine, bir yine kutucuğun tepesine batarak beş tane trabzanımı tamamladım. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şu anda ilk sıra, ikinci sırada yaptığımız işlemin devamını yapıyoruz. İkinci sıra modelimizi kuruyoruz. Bakın yine aynı fıstığın tepesine denk gelecek şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimi çektim. Yine aynı trabzanın hizasına denk gelecek şekilde Trabzanlarımı yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay. Örmesi de bir o kadar basit. İkinci sıra nasıl kurulur onu gösterdim sizlere. Siz dilediğiniz kadar genişlikte, dilediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.